Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Oyundan keyif alıyorsunuzdur ve yaptığım videolar size fayda sağlıyordur diye düşünüyorum. Bence sağlamalı. Çünkü niye, elimden geldiğince oyuna az bir TL ödeyerek 35 TL'ye bir yanlışlıkla bir görkem bileti aldım. Ve onun haricinde hiçbir TL ödemeden hesabımızı hemen hemen 27 milyona getirmeye başladık. Bunların nasıl olduğunu, neler yapabileceğinizi genel anlamda anlatmak için bu videoyu hazırlıyorum. Normalde bir genel anlatım videom vardı ama onun ben yetersiz olduğunu düşünüyorum. O yüzden size bu denli bir video hazırladım. Biraz belki uzun olabilir ama yine de size büyük fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Şimdi öncelikle oyuna ilk başladığınızda biliyorsunuz ki hemen hemen herkes hikaye oynuyor. Hikaye bölümünden kasıyor. Daha sonra görevleri yapıyor. Hikaye bölümünde benim son iki bölümüm kaldı. Bitmek üzere neredeyse. Gördüğünüz gibi. Yani bunu da tamamladıktan sonra en son bitir bölümünü bitiriyoruz. Ondan sonra tamamen hikaye bölümünü tamamlamış oluyoruz. Hikaye bölümünün size katkısı nedir? Hikaye bölümünün size katkısı 3 tane ejderhayı buradan alıyorsunuz. Sonuncu sarı kutsal ejderhayı da buradan alıyorsunuz ve onları yükselteceğiniz taşları, yani bu gizli silah diyelim şöyle. Bakın ışın mızrağı, şuradan geldiğiniz zaman uyandırmanız için geçerli olan, şöyle göstereyim. Güçlendir. Şöyle geldiği zaman bir dakika. Şuradan yaparsak şöyle daha iyi olur. Nerede bu? Evet. Normalde bu mızrağı kullanmanız lazım. Kullandığınızda şunun aktif olması lazım. Sağ alttakini. Diğerleri zaten gördüğünüz gibi aktif. Ama bunun da aktif olması için oradan kasıyorsunuz. Bunlar kutsal ejderhaların tamamı hikaye bölümünden kasılıyor arkadaşlar. Yani bilginiz olsun. Şu ikisi hariç, şu alttaki iki ejderha hariç diğer üçünü de hikaye bölümünden tamamlayınca sahip olacaksınız arkadaşlar. Ve daha sonra bunları da güçlendirmek için Lonca dükkanına girdiğinizde şuradan kutsal ejderhalar bölümü var. Buradan bunları alıp kutsal ejderhanızı güçlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bir güçlülük sağlayabiliyorsunuz. Onun haricinde oyun sürekli takip isteyen bir şey aslında. Neden takip isteyen bir şey? Bakın şöyle kanatlarıma geldiğiniz zaman Hızlı seçimde. 5 tane kanadım var. Biri ateş ve buz kanadı. Bunu solo bosslardan her gün kestiğimiz zaman içinden gelen kırmızı bir sandık var. 60 adet biriktiği zaman 3 tane seçenek var. Biri bu kanat, diğeri bir tane yadigar, diğeri de binek. Bizim şansımızda bu kanat geldi. En azından bize fayda sağladı. Onun haricinde altında diğer günlük derebeyinden maaşınızı toplu olarak aldığınız kanat var. 45 tane parçacığı tamamladığınız zaman bu kanada sahip oluyorsunuz. Zaten bu oyunun verdiği kanat. Bunu da kasabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Bu oyuna işte ilk ödeme yaptığımızda bize verdiği kanat arkadaşlar. Aslında standart bir kanattan pek bir farkı yok. Sadece görsel olarak biraz daha parlak. Bu da diğer sandıklardan 45 tane biriktirdiğimizde aldığımız kanat. Yani diğerlerine nasıl sahip olacaksınız? Çark çevirerek, müzayede ödüllerinden kanat parçaları toplayarak, onun haricinde günlük haftalık pardon haftalık gelen şöyle görkem silah kutuları var. Buradan gelen aşamaları tamamlayarak veyahut çark çevirerek, mesela burada böyle bir kanat var. Denk getirebilir misiniz bilmiyorum. Yani aslında oyun TL'ye yönlendiriyor bizi. Ama biz istesek TL ödemeden yeterli bir hesaba sahip olabiliriz. Bak gene söylüyorum, ben sadece yanlışlıkla bir görkem bileti aldım. Aldığım görkem bileti haricinde oyuna bir para ödeme yapmadım. Ve bu ödemeler haricinde hesabım hemen hemen 26 milyona geldi. Şu anda kademe 10 ve kademe 11 elbisesi giyebiliyorum ama kademe 9 ve kademe 10 yapıyorum. Niçin? Ben sıradan setleri oyunun başında tamamlayamadım. Çünkü bilmiyordum lanet topraklardan kasıldığını. Ve oynaya oynaya öğrendim. Ama ne zaman öğrendim? Hesap 320 levellere geldiğinde oradan öğrendim. Sürekli lanet topraklara girdiği zaman oradan yaratık kesiyormuşsunuz. Benden size tavsiye, şu canavar avından lanet topraklara girdiğinizde eğer ilk başta sıradan setinizi tamamlamak istiyorsanız her girdiğinizde küçük yaratıkları kesin. Küçük yaratıklar size yaklaşık 140 tane parça veriyor. Şöyle göstereyim. Şu set taşlarından ben kullanmışım hepsini. Mor bir taş var. Ondan size 140 tane veriyor. Her girmeye hemen hemen 14 tane sıradan taş alıyorsunuz. Yani her gün her gün oynarsanız hemen hemen haftada bir tane elbisenizi sıradan yapabilirsiniz. Ben şu anda kademe 10 kolluk ve bot kullanıyorum. Çünkü ben diğer kademe 9'larımı sıradan yapamadığım için birinden 5 tane eksik, birinden de 10 tane eksik. Kademe 10 taktım. Gücü fazla veriyor diye. Muhtemelen 2-3 gün içinde diğer kademe 9 setimi giyip tamamını sıradan yapmış olacağım. Zaten yapınca da tekrardan paylaşırım size.
Onun haricinde arada bir aşağı bakıyorum. Çünkü iPhone kullanıyorum. Bazen video kaydı yaparken nedense iptal edebiliyor kaydımı. Ben de bunun sebebini artık anlayabilmiş değilim aslında ama mecbur geri dönüp bakmaya çalışıyorum. Oyunda sağ üst köşede müzayede evi diye bir bölüm var. Müzayede evi nedir? Size ne sağlar? Söyleyeyim. Eğer yeni yeni item kasıyorsanız bakın burada herkes itemlarını satılığa çıkartıyor. 10 elmas, 5 elmas gibisinden. Benim de satılık eşyalarım var burada. İşte kutsal ejderha parçam var. Onu satılığa koydum. Çünkü 10 tane biriktirmem lazım. 10 tane biriktirebilir miyim bilmiyorum. O yüzden minimum satış rakamı 655 elmas. Bunu satıp VIP günü geldiğinde VIP kart aylığımı uzatacağım. Ebedi yemin parçam var. Onu da koydum satılığa giderse diye. İşte kademe 10, kademe 9 elbiseler var. Yani buradan sürekli ticaret yapıyorum. Alıyorum, satıyorum. Yani hemen hemen şu üzerimde gördüğünüz her şeyi, kademe 9'ları, bu yüzükleri, küpeleri. Bakın hepsi 2 yıldız, kademe 8 üçü de. Ve yalnız aynı zamanda da şöyle gördüğünüz üzere kademe 8'leri biriktiriyorum. Bunlardan hazırladığımda tekrar 3 yıldıza geçeceğim. Çünkü bir tane daha kademe 8 yüzüğüm var. Yani yüzüklerimi de takılarımı da 3 yıldıza çevirmeye çalışıyorum hızlı bir şekilde. Bunları ne yapıyorum? Öncelikle sabırla yapıyorum. Çünkü dünya bossları var. Oradan giriyorsunuz, alabiliyorsunuz. Boss'a hücum var. Oradan giriyorsunuz, alabiliyorsunuz. Ve sürekli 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 müzayede evini takip ediyorum. Buradan bakıyorum. Kademe 8 takı görürsem de satın alıyorum işime yarayanları. Bu şekilde takılarımı yükseltebiliyorum arkadaşlar. Yani yaklaşık bir hafta 10 gün içinde buradaki takılardan birini 3 yıldıza çevirebileceğim. Üstteki 4 tane boşluk yüzükler. Onlar kuvvetli yüzükler. Şuradan göstereyim size. Şöyle geldiğiniz zaman bakın şuradaki yüzükler. Bu yüzükleri tamamlayıp da almanız lazım. Veyahut direkt içindekini çıkartmanız lazım. Yani çok zor bir ihtimal. Dediğim gibi ben biriktiriyorum. Şu anda kaç tane var? 7 tane birinden var. 4 tane birinden var ama 100 tane olur mu? Soru işareti. Ama niye olmasın? Sonuçta bu oyunu oynuyoruz. Takip ediyoruz. Yani sabır isteyen bir şey. Her şey bir anda olmuyor. Çünkü zamanla oynamanız gerekiyor. Zamanla yükseltmeniz gerekiyor. Olacaktır. Olmayacak diye bir şey yok. Ama oyun sabır istiyor. Videoları izlediğiniz zaman nasıl oluyor, nasıl gelişiyor diye, ya nasıl bir anda bu kadar oldu gibisinden düşünmeyin.
Zamanla kasa kasa bunu elde edeceksiniz arkadaşlar. Lonca bölümünde, Lonca dükkanında, Yakut dükkanında 398 Yakut'a elf, 666 Yakut'a küçük şeytan var. Bunları %100 alıyorsunuz arkadaşlar. Almak zorundasınız. Çünkü elfi aldığınızda sol tarafta karakterinizin resmi gözüken yerin altında elf ve küçük şeytan diye mavi bir yazıcık var. Oyundan çıkarken küçük şeytanı bırakıyorsunuz. AFK modda hızlı şekilde item kasıyor. Oyuna girdiğinizde yaratık kesmeye gittiğinizde elfe geçiyorsunuz. Zaten zindan görevlerine girdiğiniz zaman size küçük şeytanı tavsiye edecek. Oradan küçük şeytanı kullanacaksınız. Zaten bakın ben şimdi elfe geçtim. O otomatikman geri küçük şeytana geçti. Niye? Çünkü AFK moddan item kasıyor arkadaşlar. Oradan bu şekilde size fayda sağlıyor. Ve bu şekilde kasmaya devam ediyorsunuz. Onun haricinde oymalar bölümü var. Oymalar bölümünde günlük gelen ejderha özlerini parçalayıp buradan bunları yükseltebiliyorsunuz. Yani bu üzerinizdeki kırmızı kırmızı taşlar var. Bazen hatta mektup bölümünde birikebiliyor. Bunları oradan alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım biz Ejderha Kulesi'nde 24 milyon seviyeye gelmişiz. Hemen girelim. Hızlıca bunu da keselim. Şuradan çağıralım. Zaten bakın gördüğünüz gibi oyuna girdiğimde yaratık kesmeye gittiğimizde hemen elfi çağır diyor. Çünkü sana fayda sağlayacak diyor. Buradan gelen özleri parçalayıp seviye yükseltebiliyorsunuz o diğerlerinden. Ben 44. kattayım bu arada yanılmıyorsam. Pardon, 48. kattayım yanılmıyorsam. Yavaş yavaş hesap yüklendikçe, hesap güçlendikçe bunları yükseltebiliyorsunuz. Ama şunu unutmayın. Oyunda kuvvetli olmak istiyorsanız, yani hemen hesabınızın belli bir gücü olmasını istiyorsanız okçular avantajlı. Okçu oynayabilirsiniz. Ben niçin Atakır aldım? Ben seviyorum. Normal online oyunlarda da hep yakın temas hero'larıyla oynamışımdır. O yüzden ilgi alaka duyuyorum. Okçu açın, okçu oynayın. Daha seri kasarsınız, daha çok zevk alırsınız diye düşünüyorum. Sıfırdan başlayan insanlar için. Önceden herhangi bir oyun birikiminiz yoksa okçu oynamanız sizin için iyi olabilir. Ama görsel olarak biraz daha Atakır benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani Warrior diyelim. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Bakın buradan sonrakine gidebiliyor muyuz? Bakalım bakalım. Şimdi kat kat gidiyor. Evet. Şöyle baktığınız zaman 49. kat. Bu 52. kata kadar ara ara hızlı hızlı alacak. Hatta bakın şöyle girelim. Şimdi çok hızlı kesecek. Diğer 52. kata kadar arkadaşlar. Önerilen buza çevirdi. İşte bu alıyorsunuz bunları buradan. Aldıktan sonra bakın hızlı bir şekilde kesecek şu anda bunu. Çünkü ara bölüm olduğu için bunların gücü biraz daha az.
Hemen ölmek üzere. Neredeyse öldü. Yani bu kadar hızlı. Bunları da yapmanız gerekiyor çünkü zindan bölümünde göstermeyebiliyor arkadaşlar. Şöyle hemen tavsiye edilen diğer ejdere geçelim. Nedense sarı ejderi çağırmıyor. Onu tam olarak anlamış değilim. Ya yeşili ya mavi istiyor. Bakın çok hızlı bir şekilde şu anda 50. kattayız. Herhalde 53. kata kadar çok hızlı bir şekilde kesmeye devam edeceğiz. Bunları siz de belli bir seviyeye geldiğinizde kasacaksınız zaten. Öldü. Hemen sonrakine gidelim. Çok seri aslında. Tabi telefon da burada biraz etki altında oluyor. Çünkü cihaz gerçekten oyuna çok ciddi derecede entegre oluyor. Çünkü güzel. 51. kattayız. Muhtemelen 53. Yani ben kat diyorum da kat kat atladığı için 51. seviyedeyiz. 53. seviyeye geldiği zaman büyük ihtimal önerilen güç isteyecektir. O da hemen hemen bir 30 milyon ister herhalde. Sol tarafta seviyem 12. Nasıl 12 onu da söyleyeyim. 370 levelden sonra 5. uyanışı yaptığınız zaman artık seviyeniz 1-1 artıyor ama taş olarak artıyor. O şekilde bir görseli var. 370'ten sonra artık tek tek 371, 372 diye artış sağlamayacak arkadaşlar. Evet şu anda evet geldiğimiz kat 52. kat, 28 milyon güç istiyor ve bunu muhtemelen kesemeyecek arkadaşlar diye düşünüyorum. Herhalde dur bakalım şöyle vurmaya devam edelim. Yok, bunu kesemeyecek çünkü tavsiye edilen güç 28 milyon. Bizim gücümüz 26 milyon. Ha, zorlarsak keser mi? Keser ama gerek yok. Çıkalım. Güç tavsiye etmediği sürece girip denemeyin arkadaşlar. Boş yere de kendinizi yormayın. Şuradan oymalara gelin. Bakın şu şekilde aldığımızın hepsini parçalarına ayırıyoruz. Ve buradan yükseltmek istediğimizi tek tek yükseltiyoruz arkadaşlar. Zaten belli bir güce geldikten sonra artık 1, 1, 2, 2 artıyor. Ve ondan sonra duruyor arkadaşlar. Ondan sonra nitelik bölümü var. Niteliklerde bu seviyeniz yükseldiği zaman buradan acımasız tanrı tılsımları yükselteceksiniz. Bunlar da hesaplara bayağı güç veriyor. Neptün setleri bildiğiniz üzere oyunda canavar avından veya boyut bölümünden çık kesiyorsunuz. Boyut bölümünde şöyle gördüğünüz 320 level olmasıyla birlikte kademe 10 ve kademe 9'larda buradan bize Neptün parçacıkları veriyor ve kutsal sav parçası veriyor. Bundan 10 tane yaparsanız bir tane elbisenizi kutsal bir hale getirirsiniz arkadaşlar. Evet, şu anda arkadaşım yazıyor. Çiftlerin imtihanına girerim diye. Hemen kendisine yazayım. 2 dakika beklesin. Şu videomuzu tamamlayalım.
Size söylemem gereken son bir şey daha var. Mümkün olduğunca eşyalarınızı 3 yıldızla entegre edin. 3 yıldız kullanın ve bu sayede daha çabuk güçlenirsiniz. Daha çabuk hesabınız level ve seviye atlar. Unutmayın, oyun ilgi alaka istiyor ve sürekli sürekli takip istiyor. TL vermeden, samimi söylüyorum. Bakın ben bu hesabı TL vermeden yaptım. Hesabım gayet güzel, başarılı. Güzel bir loncadayız. 26 milyon 200 bin gücümüz var. Yani oyunu düzenli oynayın. TL vermeyin. Takip edin. Eşyalarınızı kasın. Çıkanları birleştirin. Müzayede evinden satın. Bu şekilde para kazanın. Bu şekilde oyun içi parası kazandığınız zaman hesabınızı güçlendirebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.